Sen sizce hepiniz yani e, yapay zeka sanat yapabilir mi? Yapay zekanın yaptığı sanat mıdır? Sanatın sanat olması için bir insan dokunuşu mu gereklidir?
Kağıttan mı okudun? Öyle bir şey yaptın ki çalışmış soruya ya.
Yalnız, yalnız Liora, bu sorduğun soru en son, özellikle en son kısmı direkt bizi şey sanatı tanımlamaya götürecek bir soru yani.
Çalışmış.
Hı hı.
Sanat nedir önce onu bir e, şey yapmamız gerekecek. Onun üzerine konuşmak gerekecek yani.
Kesinlikle.
Yani mesela hani ş- yapay zeka ile ilgili çok şey haberleri çıktı ya işte şu sanatçının resminden ayırt edemeyecek şekilde. Ee, ya, aynen.
Tabii canım, aynı zamanda yapay zekanın besteleri falan da var ya.
Hatta bir sanatçının galiba yarım kalan bestesini yapmıştı.
Besteler yapıyor.
Şimdi ismini hatırlamıyorum.
Evet evet. Yani bir şekilde hani imitation konusunda ya da belki yaratıcılık konusunda da bir yere kadar gidiyor ama onun yaptığı şeyle bir insanın kendi deneyimiyle yaptığı icraat aynı değerde midir yoksa çok farklı kategoride mi değerlendirilmesi lazım?
Yani burada aslında olay tamamen yine tamamen kişisel e, kişisel yanıtlar olacak illaki bunda da.
Evet evet.
Selma, Selma da gördüğüm kadarıyla şu an düşünüyor. Yani ilk başta şey diyelim, yani sanatı ne olarak anlıyoruz? Yani sanat deyince neyi anlıyoruz? Yani nedir sanat?
Hı hı.
Şimdi e, bu e, yapay zeka resim çiziyormuş. Eyvallah. İşte beste yapıyormuş. Eyvallah. Veya hatta orada bir robot yapıyormuşsun da o robot gidip heykel de yapabilir. Eyvallah. Fakat yani hani bu sanat mıdır değil midir demekten önce bir e, ortak paydada bir buluşalım bakalım. Yani nedir sanattan bizim anladığımız nedir? Yani ortak noktaya bir gelelim, ondan sonra onların yapıp e, onların yaptığının sanat olup olmadığını bir değerlendirelim isterseniz. Sence ne peki sanat, Liora?
Ee, biraz düşüneyim ben söyleyeyim. Sonra söyleyeyim.
Şimdi sanat be eee, sanat bence sanat nedir sorusuna verdiğin cevaptır. Yani kişiseldir öncelikle. Eee, zaten sabaha kadar gide sürebilecek felsefik konular aynı zamanda. Ama, eee, şöyle bir ayrımda bulunabilirim. Benim için sanat, eee, E Q'nun yani duygusal zekânın ürettiği es bir şey. Ama yapay zekâ bugün I Q'nun, eee, matematiksel zekânın ürünü olan bir şey. Şey, şunu sorarken
Robotların da duygusal zekâsı olacak ama.
Duygusal zekâsı. Duygusal zekâyı tanımla bana ama o zaman.
Evet. Olacak işte yani senin benim gibi onlar da hissedecek, onlar da o o evet, duyguları olacak, onlar da hissedebilecek, onlar da düşünebilecek.
Robotların duygu, duygusu olacak mı? Önce, ha, o,
Düşünebilirler ama hissedemezler diye düşünüyorum ben.
İşte, hissedebilecekler. Yani, iii, belki on sene sonra değil ama atıyorum otuz ya belki biz görmeyiz ama yani olacak yani.
Yani taklit edebilirler. Duyguları öğrenip taklit edebilirler.
Ayırt edemeyiz ama işte.
<unintelligible>
Ayırt edemiyor olacağız.
Yani şeyin Yan Ionna Kuçuradi'nin bir en son duyduğum çok güzel bir s eee, sözü var. "İnsanlardan robot, robotlardan insan yapıyoruz." diye. Bence çok güzel bir söz.
<chuckles> Aynen öyle. Ama aynen öyle, evet.
Evet.
Yani nihayetinde duyguların biraz romantize ediyoruz ama ne yazık ki duyguların belli bir bi biyolojik altyapısı var yani.
Bir de şöyle bir şey var.
Beyinde, eee, çalışan.
Ya, her ş
Çoğu, işte, bazı hormonların ve bazı, işte, nörotransmitter maddelerin işleviyle yapılan bir aslında mekanik bir yapıdan bahsediyoruz beyin. Çözersek evet, duyguları enjekte edebiliriz belki
Yani sanat
Olmadığını söylemiyorum zaten ama bu olmasıyla birlikte de
robotlara.
Yani bence
bunların, hani, klon olamayacağını söy yani bilemeyiz.
yap yapay zekânın yaptığı şey sanat mıdır sorusu, eee, filin, eee, burnuyla resim yapması sanat mıdır sorusundan çok farklı değil.
E, tabii ki bir yapay zekânın, eee, yani sanat dediğin, yani tamam her şey kişisel ama yani, hani, en başta herhâlde hepimiz ortak olarak şunu diyebiliriz: Yani o sanatçının, eee, hisleriyle, düşünceleriyle, emm, duygularıyla ya da o sense'leriyle, eee, ımm, ortaya koyduğu bir şey. Hani, burada burada hemfikir miyiz? Hani, en azından.
Evet, yani sanatçı <unintelligible>
Yani en minimumda tamam, hepimiz için sanat farklı olabilir ama Fil yaparken söylenen.
Yani fil yaparken fil fil resim çizerken his hissetmiyor anlamında mı diyoruz bunu?
Hissi Ha, yo. Öyle bir şey demek istemedim.
Her iii, sa can canlıyı mı indirgememiz lazım?
Herhangi bir
Canlının hisleriyle bir şey yapması mı?
Tam tersini yapıyorum. Tam tersi, eee, <chuckles> yani, şöyle, hani, eee, yani o ister fil olsun ister düz çizgi olsun yani, hani, o sa yani o ressam, o sanatçı her neyse onu çizerken sonuçta beş duyusunu kullanıyor. Sen de diyorsun ki yani bizim, hani, robotlarda olmayacak, olamayacak, ııı, yani ya da işte duplicate edilemeyecek bir altyapımız var, bir fizyolojimiz var, bir, eee, hani, eee
Kim kim diyor onu? Ben mi diyorum? Ben mi dedim onu?
Abi <chuckles> sen öyle demedin. <chuckles>
Hayır, ben ta taklit edilebiliriz dedim. Sadece şu an yeterli teknolojiye sahip değiliz. İnsanlığın duygularını, emm Tam şu an şu an ben de diyorum o zaman yanlış anlaşılmışım.
Hayır, onu ben dedim. <laughs>
Yani yanlış ifade etmişim belki de. Eee, insanın duyguları, biyolojik bir altyapısı var şu an onu ifade edemiyoruz.
Ya ş Tamam işte, şöyle, şunu diyecektim yani, ımm, ya fikrimce tabii ki kesinlikle bir robotun yaptığı, ııı, bir resimle, bir yapay zekânın yaptığı bir resimle insanın yaptığı resim sanat
Yani.
Eee, aynı değerde olamaz. Zaten olamaz. Robotun yaptığı olamaz. Ama eğer biz ileride bütün insanların o işte beş duyusundan tut bütün o fizyolojik her şeyini ya ya da yeterince bir şeylerini duplicate yani şey copy paste yaparsak ya o da sonuçta
Ya, bir ya bilmezsek yani o yapanın insan ya da robot olduğunu bilmiyoruz ama dinlerken çok keyif alıyoruz.
Ay
Çizerken resmine bakıyoruz, müzelere gidiyoruz. Yani Van Gogh bir robot olduğunu bilmesek farz et ki Van Gogh aslında bir robotmuş.
Onun işte onun
Biz tanımadık, görmedik adamı yani.
onun da keyfini çıkarabileceksin yani. O da bir şekilde bir yerde bir, bir tanesi birinden biri yakalayacak yani. Da hani
Ya, robotlarla zaten robotun şu an çok ilkel aşamada galiba üretmesi yapay ze şey, z eee, yani bunu bilinçli olarak üretmiyor olabilir, dataya dayanarak üretiyor. Bilinçten kastım, eee, dataya yarın bir gün kendisi improvize etmeye başlarsa o zaman bir şeyler değiştirebilir.
Tabii canım. Aynen. Evet, aynen.
Yani
Kaldı ki o improvizasyonu da sen esasında programlayabilirsin.
Ya yapıyorsun.
Algoritmalar yazabilirsin. Hı hı. Ve
Ya, insan da aslında bir nevi imp insanın da improvizasyonu bir algoritmadan şekilleniyor. Yani biz sadece o algoritmayı okuyamadığımız için kendimizi çok bir şey zannediyoruz ama bayağı genetik bir algoritmanın bize improvize ettiği bir yapı var aslında.
Aynen, bir şey diyeceğim. Bence fark orada çünkü insanın sahip olduğu data sadece kendi ömrünün ömründe hani yaşadığı deneyimlerin datası değil. Orada bin, binlerce yıllık bir evrimsel geçmişin de datası var yani bütün algılarda işte bilinçte vesaire. Ama robotlarda daha o kadarlık bir data yok. Kısıtlı onların datası. O yüzden insanın yaratım süreci robotlardan daha farklı oluyor bence.
Yükleriz ama yükleriz ama sorun değil.
Fa- far- farklı olur fakat Liora mesela bak bu senin söylediğin de gerçekten aslında e, enteresan da bir nokta.
İnsanı çözdükçe
Neden? Çünkü sen mesela şimdi şey diyorsun ya, sen mesela şu an onun bilincinde misin? Ki sen de bu binlerce yıllık evrimin bilgisinin sende var olduğunun bilincinde misin? Değiliz gibime geliyor.
İşte bilincimde değilim ama sonuçta bütün hareketlerimi, her şeyimi o binlerce yıllık data etkiliyor.
Elbette. Yani bir de hani bir, e, bir, e, bir yandan da hani biyolojik ve fiziksel olarak da esasında bazı şeylere de koşullu haldeyiz. Fakat bu eğer ki tamamen var olan binlerce yıllık datayı kullanmaktan geçiyorsa düşünüyorum belki de hani e, belki de çok hani çok e, cüretkar bir laf olacak ama normalde o dataları e, şey yapmak, dataları bir şekilde hani depolayıp sonrasında o dataları analiz edip onları kullanmak esasında e, karşılaştırdığında insan ve bilgisayarı hani bilgisayar bunu bizden daha da iyi yapar yani. Çoğu, pe- pek çok nokta.
Ve daha hızlı.
Yani gelişim,
Ve daha hızlı yapar.
Hani
Yani bizim
Gelişim
sen
yüz binlerce sene, ya binlerce asırlardır yani yaptığımızı senin öyle bir noktaya gelir ki yani o hani çeyrek zamanının
Hı, aynen. Hani şimdi burada mesela
Evet, e- gelebilir ama şu an uzağız hala o noktadan.
Ya şu an ama cü- başlan başlangıcındayız.
Robotlar.
Yani işte çok hızlı ilerleyebiliyor yani.
Yani gelişim çok hızlı olduğu için bir, eee, belki tarihsel bir bilgiye ulaşamasa da şu anki datas yani data bilgisiyle başka şeylere ulaşabilir.
Aynen. İki
Daha yatay bilgilere ulaşabilir. Bu da bir güç bir yerde. Ama şunu sorabiliriz. Mesela Dadaistler bir gazeteyi parçalayıp rastgele kelimeleri seçip şiir yazıyorlardı. Anti anti sanat akımı olarak.
Yani.
Emm, ya, o noktada tabii ki şöyle de diyebiliriz: Sanat eseri yoktur, sanatçı vardır söylemi de var. Emm
<chuckles> Zaten bu sanatla alakalı da konu yani ne zaman konularsa illa hep mutlaka bazı söylemler var yani bu şekil.
Yani ama bu şeyi belirliyor. Yani, eee, bu yapay zekâ meselesinde sadece mesele sanat eserinin kendisi mi? Yoksa bir sanatçı var yani
Ya ben
Bence yapay zekanın kendisi bir sanat eseri şu an ya.
şekil zamanı yorumlayan.
İnsanın yaptığı.
Herhâlde tabii ki.
Göktaşı düşmeyecek, bari onları yapalım, onlar bizi halletsin ya.
Eee
Ben de öyle bak
<chuckles>
Geçen Terminator'ı izlemeye başlamıştım zaten üstüne bu konu çok güzel oldu. <chuckles>
Terminator kaçı? Terminator ikiyi valla ben geçenlerde ben
Bir biri izledim ama ikiyi izleyeceğim. Biri izledim.
geçenlerde ben bir daha bir izledim Terminator ikiyi.
O adam Kaliforniya'da mayor olmuştu biliyor musun?
Evet.
<chuckles> Sylvester Stallone.
Yok yok.
Arnold Schwarzenegger.
Arnold.
Ha, şey ay Arnold Schwarzenegger. Evet.
En azından en azından soy ismini, soy ismini düzgün söyleyen bir insanla <chuckles> konuşuyor olmak.
Sylvester Stallone diyorum ya. Şey Yok, ben de düzgün söyleyemem ya. Çok saçma bir soy ismi o.
Ya bizden daha iyi. Biz yani Arnold dedik bitti.
Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger.
Sen biraz da Alman şeyiyle söyledin.
Arnold diye bir şey yok abi İngilizce'de.
Şey çok, eee, bence şunu da sorabiliriz. I Q dominant bir dünyada bir sanat, eee, yapılacak mı? Belki de sanat y diye bir şey olmayacak artık.
Bir sanatı beğendiğim zaman, eee, büyük bir olasılıkla, eee, yani bütün yorumları kendime göre yapıp, işte renklerinden tut, şekillerinden tut, ne bileyim, eee benim içimde uyandırdığı bir histen tut, herhangi ya bir her şeyi kendime göre, hani, bakıp seçip beğenirim aslında. Yani büyük bir olasılıkla belki de benim hissettiğimle ya da benim gördüğümle ya da benim beğendiğimle sanatçının yakından uzaktan alakası da olmayabilir. Hani, yani, eee, şey demek ist yani, hani
Tabii.
Büyük bir olası e ay şuraya bağlayacağım yani, hani, yarın öbür gün, eee, bir yapay zekâ, bir robot, bir, eee, A I ürünü diyeyim, ne diyeyim artık, yani, işte, eee, yakında aramızda olacak arkadaşlar mı diyeyim, ne diyeyim? Eee, hani, onlar da, hani, böyle bir şey yapmaya başlarsa aynı hislerle ya da aynı düşüncelerle ya da aynı duygu yani aynı duygularımı kullanıp yine, hani, ımm, bakacağım o tabloya ya da o heykele ya da o, eee, işte, renklere, şekillere, hani çünkü yani
Hı.
Şu an yani mavi boncuk dağıtıyor yapay zekâya.
bi ya, sizi bilmiyorum ama ben
Nasılsa dinliyor bu konuşmaları, dinleyecek diye mavi boncuk dağıtıyorsun gibi oldu.
Ay- aynen abi, aynen. Aynen yani.
Ama o işte ya Ionesco'nun söylediği şey bence çok ilginç.
<chuckles>
Yani biz robotlaşıyoruz, robotları insanlaştırmaya çalışıyoruz falan gibi.
Evet, katılıyorum ama o biraz da şey
Ee, evet, şu anda mesela bilgisayarlar da artık çok e, hayatımızın çok fazla içinde. Ama biz bilgisayarı araçla, araçsallaştırıyoruz nihayetinde. Onunla bir aşk yaşamıyoruz. <chuckles> Ee,
Vallahi bazıları yaşıyor.
ha, bağımlılık.
Aynen. Şey, şeyi izle mesela, Her diye bir film var.
Araç, yani araç çok, ııı, güçlü bir kelimedir.
Onu izle. Ex Machina'yı izle.
Hani onu underestimate yapmayalım yani. Araç, biz her şeyi araç olarak kullanmıyor muyuz? Sen parayı ne olarak kullanıyorsun? Çok mu seviyorsun parayı? Hani böyle elinde tutup hissetmeyi, koklamayı çok mu seviyorsun? Ne ne için kullanıyorsun parayı mesela?
Ama yani şimdi sana, sanattan bahsediyorsak bir şiirsel tarafı var onun. Yani hani orada e, ki manevi tatmin e, başka bir şey. Yani ben özellikle mesela şiir sanatını düşündüğümde materyalizme en uzak bulduğum alandır. Çünkü o kelimelerin içinde, o ses dediğin şeyin içinde kayboluyorsun.
Eğer onun bir yapay zekâ onu yaptığını bilsem o beni, hani, bir ön yargı yaratır ve soğuyabilirim, şey yapabilirim, hani, eee, <blows air> ilgilenmeyebilirim ama bilmiyorsam ve ben bir şeye bakıyorsam ve o bir şey her her neyse bir estetiği varsa benim için, bir bir şey hissettiriyorsa ya da renklerini sevdiysem ya da şekilleri ya da çizimi ya da ne bileyim, işte, heykelin, eee, figürünü, o, şu, bu. Yani bilmiyorum, hani, ya büyük bir
Yani
Şey diyorsun yani, eee, yapay zekâ bir ürün yaparsa da bana söylemeyin. <chuckles> Ben onu insan yaptı zannedeyim, öyle beğeneyim. Zaten, eee
Ya bu arada ben de biraz katılıyorum çünkü benim için de bir sanat eserini değerli yapan şey onu yaratan insanın hayattaki deneyimi, onun o sanat eserini yaparkenki niyeti, kastı, hangi bilinçle yaptığı.
Aaa
Ya bunları öğrenmek değerli benim için.
Ha, şöyle şöyle bir şey var ama, eee, hani, bir şeyi çok beğenirsem, hani, bir araştırmasını yaparım. Orası öyle. Hani, ş- yani, hani, bir hayatını ya da ne bileyim ya bu adam ya tamam bu bana bunu hissettirdi ya da ben <scoffs> a ta- şey, eee, atıyorum, eee, kullandığı renkleri sevdim de, hani, ne yapmaya çalıştı acaba, hikâyesi nedir diye bir de onun tarafından da öğrenmeyi yani isterim yani, hani, o da bir keyifli bir yanı benim için.
<clears throat>
Ama ilk etapta, hani, ilk ilk etapta kendimden yola çıkarak, hani, onu satın alırım veya beğenirim veya hani
Hı hı. Sen diyorsun ki aslında bana vereceği estetik haz aynıysa benim için fark etmez diyorsun anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet ama bununla birlikte de, hani, dediğim gibi, yani, eee, şey, eee, araştırdığım zaman bunun bir, işte, robot tarafından yapıldığını öğrenirsem "Hassiktir." filan derim yani, üzülürüm, ne bileyim, şey yaparım, hani, etkilenirim yani, hani, bir böyle bir, hani hani, bir böyle bir şey yaparım yani ke emm yani
Belki robotlar da üzülecek ileride. Niye belli. Bir de yani bu olayları konuştuğumuz çağlarda diyelim işte elli sene sonra, yüz sene sonra, yirmi sene sonra ya da on sene sonra neyse. Eee, insanların sanata bakışı aynı olmayabilir artık ya hakikaten. Yani şu an eee, bambaşka algılıyor
Evet, tabii. Tabii, tabii.
Ya Aynen, aynen değişiyoruz.
olabilir.
Biz de değişiyoruz sürekli yani. Sanat evet, çok köklü, çok eski bir şey. Yani bir de, hani, duyguların da aynen o temelde tamam bir şeyler değişmeyebilir ama yaşadığın güne bağlı olaraktan evet, bakış açıların da değişebilir.
Şey
Cesur, Cesur Yeni Dünya'da mıydı?
Perspektifin
Şu an çok hatırlamıyorum ama çok duyguların kontrol edildiği bir dünyada sanat çok olmayabilir yani. Şimdi öyle bir ileride e, öyle bir dünyada yaşasak duygularımızın e, bazı yani şu an e, distopik ya da ütopik bir şeyden düşünün.
Eee
E, duygularımızı kontrol edil- edildiğini düşünün. Yani işte mesela şeyde vardı Cesur Yeni Dünya'da insanlar duygu yaşayamıyorlar ama sinemaya gidiyorlar. Sinemada o filmdeki duyguları hissettirebilmek için bir şey salgılanıyor. Tepeden bir e, işte sıvı salgılanıyor gibi düşün, gaz. O gaz beyindeki serotonin yerini harekete geçiriyor gibi düşün ekstra. Ve orada gülmesi gereken yerde gülme istekleri yok ama o gaz sayesinde gülüyor herkes aynı anda. Yani aslında duygu bir şekilde o sistem tarafından yaratılıyor kitapta.
Evet.
Bence şey bu, ııı, yapay zekâ
Şey gibi hiç duygunun olmadığı bir yerde sanat bambaşka hale de gelebilir. İlginç de.
Yani tabii z sanat konusu
Ya, duyularımızı yavaş yavaş kaybediyoruz biz zaten insanlık olarak.
Ben ikisini kaybettim mesela. Ahmet sen de ikisini kaybettin.
Aynen. Ben de ikisi.
<unintelligible> Şimdi bu robot meselesinde şöyle bir şey, ilginç bir şey söyleyeceğim. Franca Rame'in, eee, şeyin, eee, Dario Fo'nun birlikte eser oyun ürettiği partneri aynı zamanda. Eee, onun böyle, eee, bir oyununda şey var, eee, bir kadın var ve bir robot, yani insan görünümünde robotlar var ve sevgilisi. Sürekli to robot kalkıp her sabah ona sevdiği şeyleri söylüyor, güzel şeyler söylüyor, duymak istediği şeyler. Bunun üzerine bir oyun. Yani şimdi, eee, rob şeyi duydum, ne kadar gerçek, doğru bilmiyorum ama işte Japon iş adamlarının sürekli işte plastik bebekleri, erotik bebekleri is iş seyahatlerine taşıdığına dair.
E
Eee, birkaç tane olanı varmış mesela, üç taneyle giden filan varmış. Bunu düşündüğümde mesela köpek
Japonya bu konuda çok ileriye gidiyor şu anda.
Eee, yani köpekleri biz sonuçta kendi yalnızlığımıza arkadaş olarak edindik. Ama yarın bunu robot olabilir mesela köpek yerine.
Evet.
Araçsallık meselesinde.
Tabii canım, bir de
Valla ben benim de eee, köpek, eee, şey yapacağıma benimle muhabbet edecek bir robot hoşuma giderdi yani. Oturacaksın sabahtan akşama kadar.
aynen. Düşünsene yani bir de
Ben ben köpeği seçerdim ya.
ya, yapay zeka olduktan sonra bir de o aynen senin derdini de dinliyor, derdini de paylaşıyor. Düşünsene. Uuu.
Ben yine de köpeği seçerdim.
Ama sana zaten veren yok. Hayret bir şey. Biz alacağız o robotları.
Aynen.
<chuckles> Yalvaracaksın kapımızda, "Bir tane de bana verin." diye. Vermeyeceğiz sana.
Yani aslında biz yapa hani hangi ırkın ne ka- eee, yaşayıp yaşayamayacağını, nasıl olacağını, şu köpekleri bile sadece baksak, eee, köpekleri ü- türetebiliyoruz. Aslında çok yapay bir dünyada yaşıyoruz ve as- fark etmiyoruz. Bilmiyorum ben ben hep bunları sorguluyorum ama bazen bu benim beni rahatsız bile edebiliyor. Böyle fişini çekmek istiyorum <chuckles> aklımın.
Tabii.
Irklara müdahale ya doğaya e yaptığımız müdahale.
Köpekleri Ama müdahale etmediğimiz bir şey yok ki. Eee, yediğimiz mısır müdahale edilmiş mesela.
Tabii her şey canım, her şey.
Mısır yemeyin zaten.
Ya da patates bunların ya da bezelye bunları doğada öyle bulamıyorsun aslında. Bunları biz, eee, tarım devrimine geçtikten sonra istediğimiz ölçüde bütün tarımsal şeyleri ya da buğday ya en basiti. Tarım devrimi demek adı üstünde buğdayı evrimleştirdik. B buğdayın ilk hâline bakın bakalım nasıl, şimdiki hâlinden bambaşka. Yani genetiğiyle oynuyoruz aslında. Şu an laboratuvarda oynadık. Hayvanlarla da oynadık ama bunları tabii laboratuvarda değil de çiftleşme şeyleri, hani, şey seçiyoruz, cins seçiyoruz.
Hı hı.
İstediğim tarzda istediğim tarzı, eee, çiftleştiriyorum, eee, bitkilerde ya da hayvanlarda istediğim tarz bir şey elde etmek için. Bayağı is yani, eee, bayağı müdahale ediyoruz do doğaya yirmi on beş bin seneden beri neredeyse on beş yirmi bin.
Tüketim ekonomisinin köleleriyiz diyorsun ha.
Hayır, öyle bir şey demedim şimdi.
<chuckles>
<chuckles> Doğayı bazı türleri üzerinde hüküm kuran
Ama neden bunları yapıyoruz? Çünkü bunlar için bir yani bir arz talep meselesi var ve, eee, yani nereden bakarsan bak sonu günün sonunda, eee
bir şeyiz. Nüfus yani aslında o dönem de nüfüst nüfustu.
Hı.
Daha fazla insanın doymasını istiyoruz.
köpekleri köpeklerin farklı cinslerini, işte, eee, şey yap birleştirmekle nüfusun ne alakası var?
Hı. Hayır, o değil. Ben bi ya bitkiler için söylüyorum, tarım için. Eee, köpekler için tabii ki şey, işimize yarar yarayacak. Önceden kurttan malum şey yapıyoruz. Dışarıda avlanmaya yardımcı oluyordu. Sonra gelsin, eee, bahçede dursun.
Hı hı.
Sonra gelsin evde dursun. Sonra gelsin koynumda yatsın.
Ama
Yani nereye gidiyor bu olay bilmiyorum.
Bir de şöyle bir şey de var. Yani a mesela Almanya'da ben, eee, biliyorum, eee, işte işi gücü olmayan bir şey, iii, bir şekilde bir şeye tutunamayan insanlar bu hayvanları türeterek para kazanmaya çalışıyorlar. Çünkü cins
İyi de para kazanıyorlar.
Sadece Almanya'da değil, her yerde var onlar.
<unintelligible> Ya ben a hani bildiğim örnek üzerinden söylemek istedim. Başka yerleri bilemiyorum. Hani, eee, ama böyle ciddi piyasa.
Var, var canım. Her yerde yapıyor. Türkiye'de de burada da.
Türkiye'de öyle Türkiye'de o kadar büyük bir piyasa yok ya yani. Onu sadece dükkânlar üzerinden.
Türkiye'de evinde, hani, köpek besleyen çok fazla insan yok. O yüzden.
Hı hı.
Yani, şey eee, ama, yani, hani, İspanya'da da Almanya'da da ne bileyim Amerika'da çok var.
Evet.
Ciddi bir market yani. Çok da güzel yani bir köpeği, hani, bin be- yani <tsk> eee, yaşına bağlı olaraktan ya da, işte, cinsine bağlı olaraktan iki bin, üç bin, dört bin, beş bin dolarlara kadar alabiliyorsun yani.